Sizle Fun Run oynuyoruz. Hemen oyuna geçelim. Güzel bir oyun ama grafikleri biraz kötü. Hemen kuzenlerimi davet edeyim. Proman 20 Okan, diğeri de Furkan. Evet, hemen başlayalım. Benim ismim Bugra 272. Evet, şu şeyim kırmızı bandana olan benim. Hadi başlayalım. Evet, birini kestim, biri kalkan açtı. Furkan kalkan açtı. Onu da kestim. Evet. Ya, bayağı heyecanlı bir oyun. Ama biraz grafikleri kötü. Grafiklerini beğenmiyorum ben. Evet, adam beni çarptı. Biraz sesini kısalım. Çok ses açık. Lan sesini kısarken beni geçti ya. Böyle oyunda böyle değişik tuzaklar var. Mesela hız bastım ben. Şu an çok hızlıyım, onlardan daha fazla hızlıyım. Ama hızım gitti. Kalkan var, bıçak var. Bıçakla kesiyorsun böyle. Bak mıknatısla ikisini de çektim mesela. Şimdi kalkan açtım. Evet, kalkan işlemedi. Evet, birini orada bak bana yıldırım attı mesela, işlemedi. Ona bir testere atayım ben. Şuraya ah. Evet, hepsini kestim orada ben. Kendimi de kestim. Evet, birinciyim şu an ama her şey değişebilir yani. Saliselerle bile yenebiliyorlar. Biz bayağı oynuyoruz bu kuzenlerimle bu oyunu. Bayağı eğlenceli bir oyun. Siz de oynamak isterseniz adım yukarıda yazıyor. Bugra 272. Ekleyin, ikimiz oynayalım. Evet. Mıknatısla çektim. Gel buraya, gitme. Hayır. Hayır hayır hayır. Ya yendi ya. Neyse, ikinci olacağım. Bir 4-5 el atıp çıkalım zaten hemen bitiyor eller. Evet, ikinci oldum bu el. Bir dahaki şeye geçelim. Hadi Okan ya. Evet, geldi o da. Başla. Critical Fall. Testereyi ben hiç sevmiyorum. Lan internet gitti. Evet, devam. İnternet gitti ya. Tüh, çok kötü oldu. Neyse, devam ediyoruz. Ah. Adamlar bana baya bir fark attı. Abi ya. Belki onlara çok az bir ihtimalle onlara yetişebilirim, bilmiyorum. Belki yetişirim. Oh. Bir de şu aha bak birini geçtim mesela. Kendini kesti. Şimdi Okan'a yetişmem lazım. Okan'a yetişecek miyim? Okan'a yetişecek miyim? Ah, kesildim be. O gördüm ama işte yapamadım. Bir daha. Ya Okan ama yeter ha. Adam çok iyi yere koymuş gerçekten. Abi! Lan hep hız basıyorum. Allah'ım. Ha, birini kestim orada. O da beni... Ne oluyor lan?
Kim kazanacak? Evet, yine ikinciyim. Ya artık video şansım diyeyim. Hep yeniyordum arkada. Çaktırma. Üçüncü maç, 5 maç atıp çıkacağım videodan. Quitting game diyor. Lan oyundan çıktı. Bir daha davet edeyim. Abi niye oyundan çıkıyorsun ya? Hadi gelin siz de. Gelseniz abi. Allah Allah. Neden gelmediler? Creating game. Davet edeyim. Gelin artık. Hadi. Hadi. Abi. Evet. O istek gönderdi. Geldim ona. Hadi hadi. Abi çıktı ya. Çok gıcık bir şey var. İnternetten atıyor sonra oda falan kurma. Ne oldu ya? Allah Allah. Neden olmuyor? Evet. Davet edeyim. Gelsenize. Heh. Furkan da gelsin. Başlayalım. Okan ayakkabı ne almış herhalde, öyle bir şey olmuş. Lan internet gitti yine ya. Abi niye internet gidiyor? İnternetin yanındayım şu an. Herhalde video çektiğimden oluyor. Videonun dışında olmuyor. Hayda. Abi şaka mısın ya? Hadi son kez deneyeceğim. Ya bir daha olmazsa videodan çıkacağım. Heh. Abi niye internet kesiliyor ben anlamıyorum. 3 1 0 hadi. Abi yine mi ya? Go. Ne oldu lan? Gelin buraya. Oha, bayağı bir curcuna oldu orada. Evet. Okan gel buraya. Okan gidemezsin. Abi sonuncuyum. Gel Okan. Furkan'a yetiştim. Son anda, son anda kalkan bastım. Evet, birinci oldum. Güzel gidiyorum şu an. Ama bir hız bastı. Şu hızla yani %100 geçiyorsun. Abi kendimi kestim ya. Evet, bir bastı ona. Evet. Arkamdalar, arkamdalar. Evet, hız bastım. Güzel. Biri bir şey yapmazsa yaptı. Tüh ya, çok kötü oldu bu.
Abi. Hayır hayır, birinci olmam lazım. Bu sefer birinci olacağım. Hiç. Aa, havada. Hayır hayır hayır. Havada çarptı. Hayır ya. Gelmeyin. Aa, biri hız bastı. İşte bu. Son anda kazandım. Son anda. Evet, hemen bir daha oynayalım. Bu son oynayışım çünkü internet gidiyor. Hadi gelsenize. Gelin beyler. Başlattım. 4, 3, 1, 0. Hadi lan. Abi yine internet gitti ya. Go, tamam. Ne yaptılar onlar? Başta hep internet gidiyor. Ya video kayıt programında bir sorun var sanırım. Normalde gitmiyor çünkü. Çektim onları. Üçüncüyüm şu an. Hep üçüncü oluyorum ama işte sonra birinci falan oluyorum. Çok garip bir şey. Evet, bak ikinci oldum mesela. Aa, kalkanı bozdum. Neyse, zaten gidiyordu kalkan. Şu an evet, çektiler beni, lanet olsun. Furkan geliyor. Hayır. Çok kötü yere koydum. Abi. Ne olacak, ne olacak? Abi nasıl çarpılmadı o ya? Abi. Ne oluyor lan, çok heyecanlı. Of, hayır. İkinciyim, ikinciyim be. İşte bu kadar. Son bir maç daha mı yapsam? İnternet giderse yapmayacağım. İnternet gitmezse yapacağım. Heyecanla sarıyor yani. Bir müddet sonra sarıyor. Creating game diyor. Evet. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Ben Mobil Bizim İşimizden Buğra. Bay bay.